Oh, ay sabah olmuş. Aa, ben dün gece denize gitmeyi planlamıştım değil mi? Neyse şuradan eşyalarımı alayım da
Bunların güzelliğine bak.
hemencecik gideyim.
Maşallah.
Ay şimdi gideyim. Çok güzeldi.
Yok ben e, Sultan senin önünde daha önce
Hmm, motoruma bineyim en iyisi. Gideceğim deniz herhalde güzeldir.
Ben de düşündüm. Bu dünyada benim iyiliğimi en çok kim
Asansör bozuk mu? Hı, değilmiş. Tamam, motorumu da çıktı. Çıkarttım. Şöyle. Biraz geriye bırakayım da çocuklar oynamasın bununla. Tamam. Bıraktım. Ay burası da çok güzel ya. Burayı çok beğeniyorum. Ay biraz en iyisi yüzeyim. Şu, aa, şurada çok güzel şeyler varmış. Kaydak. Woohoo. Ay ne güzel. Glop.
Tamam tamam sen kapat. Ben gidiyorum.
Ay en iyisi şuradan bir şey alayım. Merhaba. Ben buradan bir içecek alabilir miyim? Tabii ki.
Yaşıyor da
Hmm, ne alsam acaba?
Ben de
Aa, köpek baloncuğu alacağım bir tane.
bir şey yok. Afiyet olsun.
Sonra başka ne alsam?
Sen de peşine düşme.
Oo, bunu almayacağım, vazgeçtim.
Yok abi ben bakıp
Uçurtma alacağım. Bumerang alacağım. Bumerang güzeldir herhalde.
Sıkarlarsa
Son düdük alayım. Dü düdük birilerini uyarırım.
onun dışında kimin
Sarı şemsiye de alayım. O da ihtiyaç olur belki. Aa, toplu basket. Bu çok güzel. Ana para aldım. Çok güzelmiş. Hmm, başka ne aldım ben? Aha balık. Çok güzelsin. Yerim balığım. Ah. Çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Bir tane de tamam, Hindistan cevizi suyumu da aldım. Şimdi burada yatabilirim. Hmm, çok güzelmiş. Oh bitti. Ben şu yukarı çıkabilecek miyim acaba ya? Bir deneyeyim. Neyse. Is, is, is.
Çıktım galiba. Çıktım çıktım. Yeah, çıktım. Ay korkuyorum biraz ya. Aa! Çok korkuyorum. Bu Aa, aslında hiç de korkunç değilmiş. Wow, çok güzelmiş.
Benden adres isteyip gene suça mı bulaşıyorsun?
Hmm. Ne yapsam acaba?
Sen niye geldin? Ne işin var burada?
Bu mu teşekkür etmek istiyorsun? Anladım başını derde sokacağını geldim. Niye fazlanı yakmadın?
Güneş de çok açtı ya, neyse.
Sen jandarmaya ne dedin de beni serbest bıraktılar?
Hmm, acaba pizzacıya mı gitsem?
Aile şehir falan mı?
Evet, gideyim bence. Sıkıldım zaten de. Şurada da gizli bir anda alanda da üstümü değişeyim. Ha, bu ağacın arkası olur. Çat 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 kalk.
Ne diyeceksin paşa?
Tat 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 tat. Öf, inek bile mi ölüyor ya gerçekten. Şu ağacın üstüne değişebilirim.
Senin sorunun mu?
Şöyle.
Sen niye gidip Hulk bir falan diyorsun?
Tamamdır.
Sen de vermelisin.
Kulaklığımı da taktım. Tatlı görünüyorum. Motosikletimi de aldım. Gidebilirim artık. Pizzacı buradaydı. Yok yok. Neredeydi pizzacı?
İstiyorum.
Yolumu kaybettim ya. Ha evet, şuradaydı.
Yardım gerek yok. Sen anlatacaktın ya kocana her şeyi.
Aa, merhaba pizzacı. Ben bir, birkaç tane pizza yiyecektim.
Onlara da anlat.
<gasps> Hatta pizza yemeyeceğim.
İntikamının adı vardı.
Dondurma yiyeceğim.
İntikamı.
Hmm, hangi dondurmayı yesem acaba?
Haberi olmayan bir kadın daha mı eziyet çekiyor?
Bu çok güzel görünüyor. En iyisi bunu alayım. Bir tane bunu alayım.
Sen misin günahsız?
Bir tane bunu alayım.
Hayatına girdin. Bütün hayatımızı mahvettin.
Hmm,
Bu konu seninle alakalı değil.
güzel ya.
Nasıl değil ya? Nasıl değil? Ya sen evlendiğin adamın kim olduğunu bilmiyor musun?
Neyse, dondurmamı da bitirdim.
Onun yeğeni.
Hmm.
Ya dünyada evlenecek başka adam mı kalmadı?
Pizza.
Aa,
Pizzacı yeri buradaydı. Neyse.
bütün bu zenginlikler.
Birazcık daha A V M'ye gideyim.
Sen
Ah, geldim sonunda A V M'ye. Birazcık dolaşayım, orada bir şeyler yiyeyim.
Oh, geldim sonunda. <gasps> Bir sürü yeni kıyafetler gelmiş. Bu ne?
Ben sana bir yüzük verdim Melek.
Hmm, güzelmiş.
Ben sana bir yüzük verdim ve git buradan.
Aa, şu kıyafeti çok beğendim.
Ben her şeyi anlatacağım sana dedim.
Neyse başka bir gün alırım. <gasps> Aa, bu kıyafet çok tatlıymış. Neyse. En iyisi ben bir yukarı kata çıkayım. Aa, yakında diyor.
Peki abin seni benimle hayatını benim kurtardığını söyledi.
Neresi acaba? Bir bakayım. Aa, yakında.
Sen geri dönmesene mi abim benim sana söylemişti.
Hmm, neyse bir telefona bakayım.
Şöyle sen
Ay, kız kucağıma geldi.
Abini kaybettim zannettim.
Hmm. Ay.
Sen benim abimi
Ay, kız benim kucağıma aldı.
Şimdi de üstüne toprak atıyorsun.
Neyse. Dans edeyim en azından. Dan din dan din dan chicken.
Ben abinin kalbine sıktım.
Dan dan din bam bam bam.
Ben kötü biriyim. O zaman gidin buradan. Ne işiniz var sizin hala burada?
Çok güzelmiş bu dans.
Gidin.
Sen hala bunu mu söylüyorsun?
Dan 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 dan. Neyse. Joker olmak istiyorum.
Asıl sen neden buradasın? Sen bana doğruları anlatmadan ben hiçbir yere gitmeyeceğim.
Hmm, çok güzel ses çıktı. Bu ne ya?
Son kez anlatıyorum, bir daha da anlatmayacağım.
Ana! Bu Türkiye dansı değil mi?
Karşıma dünyanın en dürüst adamı çıkınca yok diyemedim. Çünkü senin gibi bir adamdan sonra karşımdakinden beklediğim tek şey dürüstlüktü.
La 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 la. Şu yakınlığı çok merak ettim ya.
Bana şu ana kadar yaptığı her şeyi anlattı.
Aa!
Gelecek planlarını anlattı. Hayatına dair hiçbir şey saklamadı.
Aa, bir televizyon bende vardı. Keşke şu mutfak ve şu eşyalar olsa.
Senin gibi bir adam göremedim.
Neyse.
Ve sen ona
Üf, kötü de çaldı.
böyle dürüst bir adama.
Süpermarkete gireyim.
Peki sen ona söyledin mi?
Hatta girmeyeyim ya canım. Aa, iki tane yakında gelmiş. Acaba ne bunlar? Neyse pizza yiyeyim ben de.
Suç ortağı olurken benim parmağımda evlilik yüzüğümüz vardı diye. Melek, ben nereden bilebilirim abinin senin Bozok'la evlenebileceğini?
Hmm, çok güzeldi.
Ben kimsenin bildiğini bilmiyorum.
Bilmedin mi?
Aa, çok güzelmiş burası.
Sultan'la evlenmezsin, evlenmezsin. Kalkıp da kadın Bozo.
Aa, markete de gideyim bari.
Öf, çıkayım ya, sıkıldım. Arabam da kaldı orada.
E Çekildim.
Çıktım sonunda.
Yok şöyle çekecek.
Arabamı bineyim. Eve gideyim artık ya.
Ceylan denen
Öf.
İyi tabii ya bunu. Olanların hepsini olur. Neler
Güzel güzel evime gideyim.
Bir
Allah!
bir bakalım neler.
Neyse, bana bir şey olmadı ya.
İyi bak iyi.
Öf, şunun benzini mi bitti ya?
Bu arada hayırlı olsun.
Kötü gidiyor neyse.
Kız kardeşinden haber Neden vazgeçeceğim aslanım? İstediğiniz oldu işte. Ayrılık yok.
Neyse şuradan gidivereyim en iyisi.
Ayrı
Kaydıraktan gidiyorum ama ne olsun, bir şey olmaz.
Ayrıldım demek istersen.
Aa, evimi gördüm neyse.
Sonra karşına çıkıyor. Yürüyorum. Kötü kötü.
Uf.
Sen ne yani? Yakaladın mı? Kendi kendimi yiyorum ben.
Of, geldim sonunda ya.
Bozo'da bir görüntü mü var acaba? Bir kayıt mı var? Ceylan beni korumak için mi evlendi bu adamla?
Yatayım bari. Gece de olmak üzere.
Şimdi Bozo denen herif az önce kız kardeşini sevdiğinden ayırdı ve seninle evlenmeye ikna etti. Değil mi?
Ay neyse.
Kardeşi bu. İkna etmek.
Giyineyim de uyuyayım.
Ama
<gasps> Oo,
ortada bir kayıt yok.